Vur vur. He? Davulcunun davulu patladı ya. Yepyeni bir motovlog videosundan herkese selamlar, sevgiler dostlarım, kardeşlerim, abilerim, ablalarım. Bugün ne yapıyoruz? Düğüne gidiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bir tane havlumuz var. Konvoydan biraz uzaktayım. Yani konvoyun önünde gidiyorum gerçi. Köyün girişinde bekleyeceğim. Bugün arkadaşlar düğüne giderken dedim bir vlog çekeyim. Bir motorla gideyim. Köy yeri motor görsün dedim. Hem dedim kanala bir tane video çıkar. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar. Bir de dilenci değilim ama şu alt tarafta sağda köşede abone ol butonu var. Oraya basarsanız bir kere basmanız yeterlidir arkadaşlar. İkinciyi basmanıza gerek yok. Abone olduğun için de teşekkür ederim. Oo. Viraja bak be yavrum. Viraj viraj değil, U dönüşü. Konvoy bayağı arkada kaldı ya. Ben biraz erken çıktım, yavaş yavaş giderim diye. Bunlar kim? Konvoydan mı? kırk üç plaka. Hmm. Konvoydan değil bunlar. Bunlar yabancı. Yollar aşırı virajlı. Simav yolu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu yol Simav yolu diye geçiyor. Türkiye'nin en bozuk yolu. Yani girip araştırabilirsiniz. En virajlı, en bozuk. Kim milyoner olmak isterdi çıktı bu ya soru. Onun için buralarda yavaş yavaş gideceğim. Kimseyi üzmeyeceğim. Abi şu yola bakar mısın ya? Şu zaten adı neydi lan bunların? Bariyer. Katil bariyer. Abi aşağısı uçurum. Şu bariyerin alt kısmında kapatsalar on numara beş yıldız olacak ya. Bir sürü motorcu kardeşimiz kaza yaptı. Bunlar yüzünden hayatından oldu. Kimi sakat kaldı.
Can çekişerek vefat ettiler abi. Yani katil bariyer istemiyoruz. Hashtag. Şimdi düz geçeceğiz. Ana yoldan çıkıyoruz. Köy yoluna giriyoruz sevgili arkadaşlar. Daha önce buraya geldiğimde yol çalışması vardı. Hala var. Abi yol var ya. Bu tür yolların bizim lastiklere de zararı var arkadaşlar. Hani taşlar biraz keskin. O yüzden lastiğe böyle delik yapıyor. Böyle kesikler atıyor. Lastik daha çabuk eskiyor, anladın mı? Lastikler şey ya biraz. Asfalt lastiği ya. O yüzden bu tür yollar tehlikeli. Sıkıntılı yani lastikler için. Lastiğin ömrünü çabuk bitiriyor. Bak köpek kardeş. Bana saldırma. Götünü keserim. Köpek kovar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Egzoz alacağım ben. Ama şöyle bir egzoz. Ceza yeritmeyen, sesi çok çıkmayan, cırlamayan, böyle tok bir egzoz. Böyle bum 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 yapması lazım. Bir de ucuz egzoz. Biliyorum arkadaşlar çok şey istedim ama yani varsa yorumlara yazarsanız o egzozu alabilirim. Böyle kalın ses çıkacak, tamam mı? Ben kalın severim. Şimdi sapıklaşmayın. O yüzden varsa bildiğiniz bir egzoz yorumlara yazarsanız alabilirim. Araştırıyorum bu aralar. Egzoz fiyatları ne abi ya? iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Millet o paraya bir tane daha motor alıyor ya. Yani o yüzden varsa bildiğiniz yazarsanız sevinirim. Yorumlarda şurada aşağıda abone olduktan sonra ben bir bakayım onlara. Düğün arabası burada. Düğün sahibi nerede? Ne olmuş lan bu arabaya? Vur vur. He? Davulcunun davulcu patladı ya.
Kayıttayız. Gelin arabasının önünü keserim ha.
Uğraştırma, Esra geçer abi de.
Ya önünü kesmezsem yanında durup parayı alırım. beş lira alsam yeter.
Ben veririm sana, sen kesme.
He?
Ben sana beş lira veririm, sen kesme. Esra kullanıyor arabayı bir acemi.
Siz nasıl biliyorsunuz arabayı ya?
Acı olur kullansın, bir tamam sana.
Arabanın önünü mü keseceksiniz? Boşu boşuna kameraya para verdiler. Abi çok güzel değil mi?
Ambarları da çektir, ambarları.
Konvoy çıkmak üzere. Düğün arabası da geldi. Sevgili izleyenler ve dinleyenler. Davul vurdu. Gelin arabasının hemen arkasından. Sağ ol. Konvoya girmiş bulunmaktayız sevgili değerli takipçilerimiz. Ailemizin sevgili üyeleri. Şu an konvoydayız. Davullu zurnalı. İnşallah malın biri arkadan bize tosturmaz. Gençler para koparma peşinde. Ben daha para alacağım buradan. Görüşürüz.
Açacağım oğlum.
Kayıtta mı?
Kayıtta alayım parayı.
Ah Ceyhun.
beş lira alayım.
Bakalım varsa verem. Ben şimdi kadar göreceğim.
Ha? Yok mu? Oğlum veresiye yazmıyoruz. Yavaş git, dikkatli git. Şoförden benzin parasını koparamadık arkadaşlar. Tozun toprağın içine gidiyoruz. Ama bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben malım. Evet. Bu tozda arabanın arkasından gidiyorum. Yani malımdır herhalde diye düşünüyorum. Kıyafetlerim bembeyaz oldu. Evet sevgili arkadaşlar. Bir şekilde de olsa konvoyu geçtim. Şimdi konvoyun gelmesini bekliyorum. Şu an konvoy geliyor. Konvoycu da düğün arabası. Hop. Herkese el sallayalım. Evet şimdi konvoy arabası tokatlama challenge.
Arkadaşlar şu anda kızımızı aldık. Konvoy hemen arkamdan geliyor. Abi tozlu yollar beni mahvetti ya. Asfaltta bari en önde gideyim değil mi? Kızımızı aldık, gidiyoruz. Akşama da düğünümüz var. Maalesef ki siz gelemiyorsunuz. Benim cam çizilmiş mi ya? Abi toz, toz gerçekten <clears throat> sıkıntı ya. Şu motorun haline bakar mısın? Beyazlı yine geçtin önüme oğlum. Şöyle konvoyun yanından yanından gidelim de bize bulaşmasınlar fazla. Konvoya girdik şu anda da. Abi şey yol bitti ya.
Bir kere de oynayıverdik düğünde. Konvoyda tamam abi, bitti. Sevgili ailemizin üyeleri, sevgili kardeşlerim, abilerim, ablalarım, bir vlogun daha sonuna geldik. Buraya kadar beni izlediyseniz hepinize çok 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 teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolar en kısa zamanda gelecektir. Takipte kalın. Sağlıcakla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Adios amigos. Bir de şu alt taraftan abone olmayı unutmayın ha. Hadi bakayım.